Bu pazar seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz? Şaşırdınız mı?
Evet, şaşırdım.
Oyunuzu kimden yana kullanırsınız?
Bilmem ki.
Bilmiyor musunuz? Kararsız mısınız?
Evet.
Neden kararsızsınız?
Bilmem, şaşırdım şimdi.
Vallahi şimdiye kadar AK Parti'ye verdim ama bundan sonra zıkkımımı vermem daha.
Niye abi öyle diyorsun?
Bak biz emekli insanlarız. Türkiye'de on dört milyon emekli var bak.
Evet.
on dört milyon emekli bugün açıkladığı zama var ya, gülünç bir olay.
Evet.
Ayıp ya. Yani bu emekliler işte çantada keklik mi sanıyor bu adamlar ya? Bak o seçim sandıkta var ya.
Evet.
Bu on dört milyon emekliden öyle bir şamar yiyecekler ki kendileri bile şaşıracak. Bu emekliler aptal değil. Bak ben on sekiz senelik emekliyim abi. Ben maşallah ben bugün otuz kilometre yayan yürüyecek kapasitede bir insanım.
Evet. Peki abi AK Parti'de oy verdim diyorsun.
Verdim.
Evet.
Bundan sonra da nalet olsun.
Abi bu pazar seçimi olsa oyunu hangi partiden yana kullanırsın?
C H P değil ya. Şu an daha henüz kararsızım ben.
Evet.
Çok done veremedim size.
Kararsızsın yani.
<laughs> Ama bir şeye kararlıyım, A K P hariç.
Bin kere C H P'ye veririm.
Neden abi?
Çünkü Türkiye'nin daha ileri gitmesi için en azından bu A K P'den kurtulmak için çok gerekli.
Evet. Evet.
Yoksa Cumhuriyet'le veda, vedalaşırız böyle giderse.
Öyle mi diyorsun abi?
Bence öyle.
Anladım. Teşekkür ederim abi.
H D P kullanacağım.
Neden H D P abi?
Belli abi, her şey belli zaten. Diyeceğe gerek yok.
Evet.
Herkes biliyor zaten, ne olduğunu biliyor.
AK Parti.
Neden?
Kesinlikle.
Neden?
Yani nedenini söylemek istemiyorum AK Parti.
Abla gel böyle. Ne bu? Ne bu?
Bu Kur'an'ım.
Kur'an-ı Kerim.
Evet.
Yeni mi aldın? Hayırlı olsun.
Yeni aldım.
Güzel okumalar diliyorum.
İnşallah.
Abla bu pazar seçimi olsa oyunu hangi partiden yana kullanırsın?
AK Parti'den.
Neden AK Parti?
AK Parti çok güzel çalışıyor.
Mesela.
Her şeyle beraber çalışıyor.
Evet.
Bayram parası yoktu, bayram parası veriyor.
Evet.
Kurban yoktu, kurban parası veriyor. İkramiye veriyor. Devamlı milletin paradır ki yağdırıyor.
Yağdırıyor.
Evet.
Ondan dolayı diyorsun yani.
Yok, her şeyle de. Alt geçit yaptı, üst geçit yaptı, köprüler yaptı.
Evet.
Her şeyler yaptı. Yani bu bizim ufak şeyler, o demin söylediğim.
Anladım.
Ama büyük şeyler yaptı.
Evet.
Her şeyi Türkiye'ye her güzelliğe kazandırdı.
Evet.
Türkiye şimdi eskiden Avrupa'ya gidiyorduk da böyle affedersin şeyin kuyruğu kadar kalıyorduk, görünmüyorduk arkada.
Avrupa'ya gidiyorduk. Siz gittiniz mi Avrupa'ya eskiden?
Ha, Avrupa'ya Cumhurbaş Başbakanlarımız gidiyordu.
Evet.
Hiçbir zaman göremiyorduk. Şimdi bizim baş Türkiye'nin söz hakkı var. Ayak ayak üstüne atıyor.
Evet.
Türkiye'den diyorlar ne yapıyorsun? Ondan kafa danışıyorlar.
Ne yapalım diyorlar.
Evet.
Ya doğru söylüyorsun.
Bak yaklaştırdı. Her yerin köprü yaptı. Her yeri birbirine yaklaştırdı.
Yaklaştırdı.
Evet.
Mesela eskiden uzaktı.
Çok güzel olacak. iki iki bin yirmi üç çok güzel olacak. Cumhurbaşkanı Allah zaval vermesin.
Çok güzel olacak diyorsun.
Allah çalışma, çalışmalarında Rabbim korusun, çalışıyor. Ne oturuyor ne ediyor. Hep bütün cumhurbaşkanları orada oturuyordu.
Evet. Hep ayakta şu anda.
Kalkmıyordu.
Evet.
Şimdi hep ayakta çalışıyor.
Evet. Evet. Tamam abla.
Allah ona güç kuvvet versin. Sizlere de Allah güç kuvvet versin.
Sağ ol.
Ne güzel.
Teşekkür ederim. Sağ olasın abla.
Ne güzel anket yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Anket yapıyoruz. Tabii sağ ol.
Ortamı görünce sizce hangisine kullanırsınız?
Ortama bakayım. Bir şey göremiyorum.
He, pahalı görüyorsunuz. Hangisi hayırlısı olsun diyorum ama vereceğim oy belli.
Evet. Belli diyorsun yani.
Belli.
Anladım. Teşekkür ederim.
Fakirlik yok değil şimdikileri hiç beğenmiyor. Hiç.
Nasıl abla?
Suriyeliler bile zengin. Ben fakir insan biliyordum, iki tane ev aldım. Fakir görmedim.
Allah Allah.
Bak fakir yok. Çok zengin, bol her şey israfa gidiliyor. Ben kıtlık görmedim, bolluk. Avrupa'da aç bir dilim karpuz yiyorlar, biz bir tane yiyoruz.
Avrupa'ya sokmadılar ama Suriyelileri.
Dış düşmana karşı böyle. Vallahi beğenmeyenler
Neden
Çalışırsan oluyor. Biz tarla işi yaparız.
Teşekkür ederim.
Bu pazar seçim olsa fak, fakatsız, lakinsiz, amasız yüzyılın en büyük lideri Tayyip Erdoğan'a oy veririm.
Evet. Neden?
yüz yılda yapılamayanları yaptı da ondan yirmi yılda yaptı.
Anladım. Mesela neler yaptı?
Sayayım, sağlıkta, sağlıkta en son koronadan bütün dünya yıkılırken e, en çok eleştirilen şehir hastaneleriyle adeta dünyaya sağlık dersi verdi.
Evet. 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 Evet.
Yolda, ulaşımda üç yüz tane tünel deldi, altı bin duble yol yaptı.
Evet.
Ondan sonra üç tane, iki tane denizaltı, üç tane denizin üstünden köprüler yaptı bu adam.
Evet. Evet.
Ondan sonra Cumhuriyet tarihinde sekiz bin konut yapılmışken çoğusu lojman, kamu binası. Bu adam yirmi yılda bir buçuk milyona yakın TOKİ yaptı, ev yaptı.
Evet.
Eğitimde hemen hemen her şehire üniversite kurdu.
Evet.
Ben karşı olsam da şahsi fikrim. Her şehire üniversite kurdu, her şehire hastane kurdu, her şehire havaalanı yaptı bunlar.
Evet.
Tabii ki kusurları, eksikleri olabilir. Ama hepimizin kusuru, hatası vardır. Bu adam sonuçta siyasetçi ve devlet yönetiyor.
Evet.
En son yaptığı E Y T'lilerde kendisi de şahsen inanıyorum ki çok karşı olduğu halde ama toplumda oluşan reaksiyon seçiminde tetiklemesiyle E Y T'lileri sevindirdi. Allah da reisi sevindirsin.
Abicim şimdi bu pazar seçimi olsa oyunu hangi partiden yana kullanırsın?
C H P'den yana kullanırım.
C H P'den. Neden C H P?
Ya bu kadar yolsuzluk varken A K P'ye mi vereceğiz yani?
Bu pazar seçimi olsa oyunuzu hangi partiden yana kullanırsınız?
H D P.
Neden H D P?
Çünkü bizim partimiz H D P, Kürdüz.
Partiniz H D P.
Aynen.
Anladım. Peki Türkiye normalleşecek mi sizce?
Çiçek mi?
Normalleşecek mi? Normal bir ülke olacak mı?
Valla bize göre boş ama bize bir faydası yok.
Anladım.
Yani halka bir faydası yok. Sadece kendine.
Anladım.
Oyumuzun rengi İyi Parti olur.
İyi Parti olur. Neden İyi Parti?
Güveniyoruz ona. Güveniyoruz, güveniyoruz İYİ Parti.
Güveniyorsunuz.
Yenilik lazım.
Evet.
Yenilik, yenilik lazım.
Yenilik lazım. Gel abla gel.
Yenilik lazım.
Ömrümüz bitti yirmi seneden beri.
Senin oyun rengi ne olur? Sen oyu kime verirsin?
İyi Parti, bayan İyi Parti, C H P de olabilir.
İyi Parti diyorsun.
Gelecek bir şeyler yapmaya çalışacak inşallah.
Evet.
Şu, yani temennim o.
Anladım abi.
Türkiye için yani.
Oyunun rengi ne olur? Kime oy verirsin?
Oyumun rengi altı, altılı masa.
Evet. Altılı masa. Neden altılı masa?
Evet. Ya yeter ya, bu krallık mı baba? yirmi iki senedir başlalar.
Evet.
Götüren götüren çiftlik.
Evet.
Damat götürüyor, oğlu götürüyor, kızı götürüyor, karı götürüyor. Götüren götüren ha.
E ne olacak böyle abi?
Ne olacak?
Değişecek mi diyorsun?
Tabii değişecek.
Anladım.
Gerçekten değişmesi lazım.
Anladım abi. Teşekkür ederim abi.
Oyumu Zafer Partisi'ne veririm.
Neden Zafer Partisi?
Neden Zafer Partisi'ne veririm? Şimdi ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım ve bir Türk genciyim. Aynı zamanda da meslek olarak da öğretmenim. Genel olarak sürece baktığım zaman iki bin onlu yıllarda bir e, Ergenekon kumpası vardı.
Evet.
Ve bu Ergenekon kumpasına karşı saf tutan belli başlı Nurşivan Elçi gibi insanlar Millet İttifakı'na geçmiş durumda ve Millet İttifakı bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası Türklük olmayan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş, yani kurulmasından önce olan bir anayasayı savunuyor ve kendisi H D P ile arasına bir sınır koymuyor. Bu da bir politik e, problem yaratabilecektir ileride. Aynı şey Cumhur İttifakı'na gelirsek de Cumhur İttifakı da ülkenin ekonomik problemlerine cevap vermiyor. Bu sebepten dolayı her ikisinin de bir sentezi olan, her ikisinden de kötülüklerin arındırılmış olarak bir ideolojik doktrinle yaklaşan Zafer Partisi'ne oy verirdim.
Peki Zafer Partisi e, Millet İttifakı'nı destekleyeceğini söylemişti.
Millet İttifakı'nı Zafer Partisi desteklemiyor. Hatta bugün daha e, Ümit Özdağ açıklama yaptı. bin dokuz yüz yirmi bir.
Mansur Yavaş olursa desteklerim demiş.
Evet, Mansur Yavaş ayrı. Çünkü Mansur Yavaş'ın ideolojik olarak kökeni daha farklı.
Mesela.
İdeolojik kökeni daha farklı olduğu için de Millet İttifakı'ndan, evet M H P'den gelme daha farklı bir FETÖ konusunda özellikle daha farklı bir tutum sergiliyor. Türkiye Cumhuriyeti'ne İmamoğlu gibi Türkiye halkı değil de daha çok Türk milleti şeklinde hitap ediyor. Bu da önemli bir durum.
Dayı sen ne diyorsun? Bu pazar seçimi olsa oyunu hangi partiden yana kullanırsın?
Cenab-ı Allah kim iyiyse başımıza getirsin.
Cenab-ı Allah. Evet, tamam.
Ben başka bir şey diyemem. Hangisi iyiyse o başıma gelsin.
Yani yani İnsanoğlu da şimdi bir şeyler arzular.
Hı. Yani evet, evet, evet.
Ki bir şeyler bekler.
Yani ben diyorum, he, benim adayım Cumhurbaşkanı, ben ona veririm.
Senin adayın kim? Evet. Ona veriyorsun.
He.
Neden?
Bir dakika, bir dakika.
Neden?
Şimdi ben diyorum o daha iyi olur.
Evet. Evet.
Herkesin de daha iyi olur.
Evet.
Şimdi bir başkasına olsa biz korkuyoruz. Bu nasıldır, bu, bu nasıl bir...
Korkuyorsun yani.
He, ondan.
Neden korkuyorsun sen?
Ya bil, bilmiyorum ne başımıza getirirler. Kurban olayım ya.
Ne getirdi?
Ha?
Ne geldi mesela başına senin? Neden korkuyorsun?
Çok çok geldi. Her senin başında da geldi. Sen söylemiyorsun.
Evet.
Şimdi İran, Irak, Suriye nasıl oldu?
Nasıl oldu?
Başımıza ne getirdin?
Ne geldi?
Bırak Allah aşkına bırak.
Ne oldu mesela?
Ya, ya ne oldu? Kürtleri mahvettin gitti iş.
Kürtleri bir dakika gel gel hele gel kurban oldum.
Bir dakika ya.
Nereye gidiyorsun?
Ha, ben sana kurban olayım. Ben sana kurban olayım.
Ha gel. Şimdi amca, amca tamam.
Ha.
Şimdi sen korkuyorsun.
He.
Adayı değiştirmekten korkuyorsun öyle mi?
Evet tabii.
Evet.
Aynı öyle.
Durum bu yani.
Aynı öyle. Ha.
Bak.
Aynı öyle, aynı öyle kardeş, aynı öyle babam. Aynı öyle.
Ne diyor?
Yani ben sana dedim Cenab-ı Allah hangisi iyiyse o başımda getirsin. Sen Suriye'yi gördün, Irak'ı gördün, her yer Türkiye'yi gördün, Türkiye'yi de öyle. Bırak Allah aşkına ya.
Türkiye nasıl? Türkiye nasıl Türkiye?
Bırak ya.
Ne dedi?